Adam donmak üzereydi. Garip bir şekilde üzerindekileri sıkıca sarmak yerine montunun fermuarını açtı ve çıkardı. Ardından pantolonunu, hatta iç çamaşırını bile çıkardı. Hava sıcaklığı eksi otuz dereceydi. Adam çıplak halde kara kıvrıldı, tüm bedeni titriyor, dişleri birbirine vuruyordu. Bir avuç karı poşete doldurdu. Onu eritip su elde etmeyi umuyordu. Bu, karlı dağlarda mahsur kaldığı ikinci gündü. Ne yiyeceği ne de suyu vardı. Daha da kötüsü, kısa süre önce buz gibi bir göle düşmüştü. Hayatta kalmak için ıslak kıyafetlerini çıkarıp kuruması için sermek zorunda kalmıştı. Ancak gece olduğunda giysilerin hala nemli olduğunu fark etti. Sinirle bir çığlık attı. Tam o anda dağın zirvesinde bir ev gördü. Üzerine ıslak kıyafetlerini geçirdi ve kayaların arasındaki bir yarığa sığınarak geceyi geçirdi. Üçüncü sabah olduğunda eriyen kar suyunu içmeyi başardı. Ardından zirveye doğru tırmanmaya başladı. Fakat kısa süre sonra başı dönmeye başladı ve sonunda karın üzerine yığılıp bayıldı. Dördüncü sabah kendini zorlayarak tekrar yürümeye başladı. Tekrar bayılmaktan korktuğu için gözlerini kapalı tuttu. Bir süre sonra gözlerini açtığında hiçbir şey olmadığını gördü. Zirvede gördüğünü sandığı ev aslında bir halüsinasyondan ibaretti. Hayal kırıklığıyla yıkılmış olsa da ilerlemeye devam etmeyi seçti. Ancak kısa süre sonra bacaklarında şiddetli bir ağrı başladı. Pantolonunu sıyırıp baktığında çoraplarının derisine donduğunu fark etti. Onları çıkarmak dayanılmaz bir acıydı. Çoraplarıyla birlikte bir parça donmuş. Adam onu yemeye çalıştı ama tiksinip kustuktan sonra kalan kısmı saklamaya karar verdi. O gece içi oyuk bir ağacın içinde sığındı. Telefonunu çıkarıp yardım çağırmak istedi ancak telefonun şarjı bitmişti. Altıncı gün uzaktan bir helikopter sesi duydu. Sevinçle bağırdı ama ağaçlar görüşü engelliyordu. Açık bir alana ulaştığında helikopter çoktan uzaklaşmıştı. Sekizinci gün hayatta kalmak için son çareye başvurdu. Yaşama arzusu yeniden canlandı. Zirveye ulaşmak için tüm gücünü topladı. Sonunda dağın tepesine ulaştı. Ancak telsizde hala sinyal yoktu. Umudunu kesip kayıt tuşuna bastı ve annesine veda mesajı bıraktı. Gözlerini kapattı, yüzünü karlı dağlara döndü. Tam o anda telsiz kapanmadan önce bir radyo sinyali alındı. Radar adamın konumunu tespit etti. Kısa bir süre sonra kurtarma helikopteri zirveye ulaştı.